Bizi dinleyen İstanbul halkı, değerli basın emekçileri merhaba. Bugün ülkemizde ulaşım güvenliği kalmamıştır. Ve bu konuyla ilgili son gelişmeler üzerinden partimizin basın açıklamasını yapmak üzere tam da tarihi garın önünde buluştuk. Bakın, bu tarihi garın içinde Ulaştırma Bakanlığı'nın çok büyük bir reklamı var. Bu reklamda şu yazıyor. Diyor ki demir yolları medeniyettir. Çok doğru. Demir yolları gerçekten medeniyettir. Demir yolları güvenli ulaşımdır. Demir yolları ucuz ulaşımdır. Ama bugün gelin görün ki yirmi küsur yıllık A K P döneminde demir yolları, özellikle son on beş yıldaki kazalara da baktığımızda katliam merkezleri haline gelmiştir. A K P bütün medeniyetlere karşı olduğu gibi, bütün ilerlemelere karşı olduğu gibi, Cumhuriyet'in ta kendisine karşı olduğu gibi memleketimizde demir yollarını da ihmallerle, kamu yararı değil özel şirketlerin yararını düşündüğü için katliam noktaları haline getirmiştir. Bir de utanmadan aynı reklamda demir yolları A K P dönemiyle altın çağını yaşadı diyorlar. Peki bu nasıl bir altın çağ? iki bin on sekiz yılında Çorlu'da tren katliamında burada görmüş olduğunuz yirmi beş tane yurttaşımız neden öldü? Rayların altında yüksek yağıştan dolayı toprak kayması daha önce bilinemez miydi? Öngörülemez miydi? yirmi beş yurttaşımız sadece Çorlu'da değil, Pamukova'da, Konya'da, Ankara'da onlarca yurttaşımız ihmal, kamu yararı gözetilmediği için, özelin yararı gözetildiği için bilerek ölüme gönderildi. Ve bu tehlike şu an herkes için devam ediyor. Bu nasıl medeniyet? Bu nasıl altın çağ? Bugün, özellikle bugün burada toplanmamızın bir nedeni de şu. Çorlu tren katliamı sırasında iki bin on sekiz yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın genel müdürü olan şahıs Aradan geçen yıllardan sonra tekrar genel müdürlüğe getirildi. Terfi ettirildi. Dava sürerken, bakın dava sürerken sonuç beklenmeden tekrar aynı göreve geri getirildi. Çorlu tren katliamı davasında sanık olması gereken Veysi Kurt bugün bu ülkenin demir yollarını yönetiyor. Bu nasıl medeniyet, bu nasıl altın çağ? Değerli arkadaşlar, değerli İstanbul halkı, Çorlu tren katliamında işi dört tane gariban işçiye yıktılar. Hiçbir sorumlu yargılanmadı. Bu şunu gösteriyor. O kadar büyük bir suç işliyorlar ki yargıdan bu suçluları kaçırıyorlar. Hiçbir siyasi sorumlu sanık sandalyesine oturmadı arkadaşlar. Oturmadı. Korundu. Yargı eliyle korundu. Bilirkişi raporları gelmiyor. Çünkü bu ülkede, çünkü bu ülkede bilirkişiler çok açık bir şekilde devletin ihmali olduğu maddesini oraya yazamıyorlar, korkuyorlar. Şimdi karar duruşmasına gidiyoruz. Çorlu tren katliamı, Pamuk, Pamukova tren katliamı bir kez daha gösteriyor ki hiçbir alanda can güvenliğimiz yok. Bakın dün burada siyasi bir şov yapıldı. Sirkeci Kazlıçeşme hattını açıyoruz diye burada siyasi bir şov yapıldı. Onların önemsedikleri şey bu. Bizim canımız değil, güvenliğimiz değil. Çorlu tren katliamındaki bu yirmi beş tane kişi, yedisi de çocuk. altı aylık bebe var burada. Bunların hayatı hiç önemli değil. Ama siyasi şovları çok önemli. Tam da seçim döneminden geçtiğimiz bu süreçte bu şovlarını arttıracaklar, bizler biliyoruz. Açacaklar bir sürü şeyi, bunlar biliyoruz, bunları biliyoruz. Peki açıldıktan sonra ne oluyor? Katliam oluyor. Can güvenliğimiz ortada yok, ölüyoruz. Bunların hesabını veriyorlar mı? Hayır, vermiyorlar. Ama şunu söyleyelim, bu hesap mutlaka sorulacak. Biz bu katliamları asla ve asla unutturmayacağız. Ülkemizde ücretsiz, güvenli ulaşım hakkı için, özelin değil, kamunun yararının gözetilmesi için, bütün tedbirlerin alınması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bunu buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Biz bunu hak ediyoruz. Biz bunu hak ediyoruz.
O yüzden ne ulaşımımız, ne sağlığımız, ne geleceğimiz, ne güvenliğimiz, hiçbirisi ama hiçbirisi sadece kendi çıkarını düşünen, buna uygun müdürlerle hareket eden, bu pisliği birbirlerinin pisliğini örtecek kadrolarla bu ülkeyi yöneten bu işbirlikçi iktidara, bu patron sevici iktidara, hak düşmanı iktidara mecbur değiliz arkadaşlar. Çorlu tren katliamını hesabı mutlaka sorulacaktır diyorum. Veysi Kurt o koltukta hiç ama hiç rahat oturmayacak. Veysi Kurt da siyasi sorumlular da er ya da geç sanık sandalyesine oturacak arkadaşlar.